Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest 8'den herkese selamlar. Maç ertesinin bu bölümünde Galatasaray Rizespor maçını konuşacağız. 5-0 kazandı Galatasaray. Çok net bir oyun. 25 şut. Oyunun hiçbir noktasında rakibini dahil etmedi işin içine. Çok rahat ve temiz bir galibiyet aldı. Hem yeni transferlere takıma uyumu arttı. Moral buldular. Bununla birlikte çok eğlenceli bir oyun oynadı bence Galatasaray. Oyuna sonradan girenler de keyif aldı. Tribünler de keyif aldı. Onu hissettik maçı izlerken. Ve bununla birlikte salı günkü maçı düşünerek skoru erkenden buldu Galatasaray ve Okan Hoca 60'tan sonra bazı kritik oyuncularını hepsini birden neredeyse oyundan aldı ve yedek oyuncuları sahaya sürdü. Salı günkü maçı da düşündü. O yüzden Galatasaray yani bu milli aradan sonra Rizespor maçını olabildiğince en doğru şekilde geçtiğini düşünüyorum. Hatta Victor Osimhen'e verilen süre dahil olmak üzere burada maç öncesi programında şundan bahsetmiştik. Osimhen varsa elinde direkt 11'e yaz geç. Okan Hoca daha da fazlasını yaptı. 90 dakika sahada tuttu. Mantıklı çünkü Antep maçını zaten oynatamıyorsun. Transferden önceki maç olduğu için, ertelenen maç olduğu için Osimhen'i oynatamıyorsun salı günü. Bir sonraki maçı ta bir hafta sonra derbi maçı olacak. Fenerbahçe karşı oynayacak Osimhen. O yüzden olabildiğince maç ritmini arttırmak adına sahada tutması mantıklıydı. 90 dakika sahada tuttu Osimhen'i de. Ve Galatasaray oyuna gireniyle çıkanıyla çok net bir performans verdiğini düşünüyorum. Tabii ki bazı oyuncularda ekstra performanslar izledik. Onların da altını çizeceğiz özellikle. Serbest 8'e abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım. Galatasaray'da ideal bir 11 gördük. Bir tek tahmin ettiğimiz üzere sadece Kaan Ayhan vardı Jelert yerine. Hoca şimdilik Kaan Ayhan'ı daha güvenilir bir liman olarak görüyor sağ bekte muhtemelen. Çünkü oyun kurulumunda da Kaan'ı farklı bir rolde kullanıyor. Asist de yaptı. Yani normal bir bek gibi bindirme yapıp asist de yaptı ama özellikle maçın ilk yarısında yine oyun kurarken Galatasaray'da ikinci bir altı numara gibi Torreira'nın yanına sıklıkla geldiğini gördüm ben Kaan Ayhan'ın. Barış'ı biraz daha çizgiye basan oyuncu olarak kullandı. Ki muhtemelen bunu Galatasaray ilerleyen dönemlerde çift santrfor'a geçtiği zaman da bu tip rollerini görebiliriz Kaan Ayhan'ın. Yani üçlü savunmayı tercih ettiği zaman da böyle roller görebiliriz. Yani Galatasaray'ın Stones'u olacak gibi gözüküyor. City'de Stones kullanımı nasılsa bir benzeri Kaan Ayhan Galatasaray'da kullanılıyor. Onun haricinde zaten Osimhen dahil olmak üzere beklediğimiz bir 11 sahadaydı. Oyun olarak da gayet etkiliydi. Rizespor'a karşı zamanlı presleri çok doğru ayarladı Galatasaray. Maçın başından sonuna kadar belki önde baskı yapmadı ama rakibinin sendelediği ya da derinde oyun kurmaya çalıştığı anlarda çok doğru baskılar yaptı. Hala çok yapışık yapamıyor baskıyı ama Rizespor gibi rakibe karşı ya da Süper Lig'de birçok rakibe karşı baskının bu kadarı da skoru almaya yetecektir.
Belki Avrupa maçlarında, Avrupa Ligi'ndeki lig aşamasında bazı rakiplere karşı Galatasaray'ın yeniden çok yakın oynayarak rakibini karşılaması gerekecek. Bu yine takıma yeni katılan oyuncuların uyumu arttıkça, takımın temposu arttıkça artık iyileşecek bir şey. Ama dediğim gibi lig için gayet yeterli bir baskı oyunuydu bu. Ama Galatasaray'da asıl önemli konu, bunu yani burada birçok işte formasyonlar çiziyoruz, yeni transfer ihtimallerine karşılık 3-5-2'ler, 4-4-2'ler hep akan oyunu düşünüyoruz ama Galatasaray'ın ilk iki gol gösterdi ki aslında hatırlattı daha doğrusu. Ki bu opsiyonlardan bir tanesiydi. Ben ilk lig maçında da Galatasaray'ın bu sezon duran toplarda daha etkili bir takım olabileceğini hissetmiştim. Ama daha iyiden öte çok öldürücü bir takım olacak gibi gözüküyor Galatasaray. Şimdi bu maçta Osimhen vardı. Duran toplar için ceza sahasında etkili bir silah. Osimhen, Davinson Premier Lig seviyesi için bile etkili bir silahtı bu arada. Yani Tottenham'da da çok etkili bir silahtı. Belki gole yansımamış olabilir ama ben kale alanında hep onun ortalık karıştırdığını hatırlıyorum Davinson Sanchez'in. Barış Alper kafa karıştırıcı, yüksek topları çıkan bir oyuncu. Abdülkerim Bardakçı, o da duran toplarda etkili bir oyuncu. 4 tane ceza sahasında kafa karıştıran, zorlayan isim oluyor. Hatta Davinson attığı golde o vurmasa arkada Osimhen var. Aynı derecede zıplamışlar. Birisi vurmasa diğeri vuracak. O denli tehlikeli bir takım oldu duran toplarda Galatasaray ve hatta mesela Galatasaray ideal oyununa döndü. Daha doğrusu ideal oyuncu tercihlerine döndüğünde bu artık 4-4-2 mi olacak? Ligde muhtemelen 4-4-2 varyasyonları daha, daha yakın gibi olacak gibi gözüküyor. Ya da 3-5-2, bakacağız ona. Ama Icardi döndükten sonra ve Yunus yerine Sallai eklendikten sonra takıma. Şimdi Sallai da 1.83 ve onun da videosuna bahsetmiştim. Onu sabit yorumlara eklerim. Maç günü yorumunu yaptım onda Sallai hakkındaki düşüncelerimi. Bence gole en yakın olduğu konular arka direkte yüksek toplara çıktığı anlar olacak Sallai'nin. Hem boyu iyi hem de sıçrama becerisi gayet iyi. Şimdi Sallai da kontrolü zor bir oyuncu duran toplarda. Icardi de eklendi. 6 oyuncu oldu. Yani 2 tane stoper Abdülkerim Davinson, Osimhen, Icardi, 2 tane santraforunda uzun. Osimhen uzun olmanın ötesinde çok atlet bir de. Barış Alper, Sallai gibi kanat beklerin ya da kanat oyuncuların da duran toplarda, hava toplarının üstünlük sağlayacak isimler. Geriye 4 oyuncu kaldı zaten. Bir tanesi atıcı. Atıcısı da gayet iyi. Gabriel Sara. Kullanıcısı da gayet iyi. Sara dışında kalan 3 oyuncu da bir tanesi muhtemelen ceza sahası dışında bekler. İkisi de geride bekleyen isimler olacak. Ve hatta şu bile avantaj. Şimdi geride bekleyen oyuncular genellikle kısa oyuncular oluyor. Ve kısa oyuncular olunca mesela rakip duran topu karşıladı, uzun vurdu diyelim. Orada bir çarpışma oluyor. Yani takımlarda en geride kalan oyuncuyla rakibin ileride bıraktığı tek oyuncuyla bir fiziksel çarpışmaya giriyor. Orada siz cılız bir oyuncu bırakırsanız kısa diye o çarpışmayı rakip kazanıp kontraya çıkabilir. Tehlikeli bir pozisyona kalkabilir. Ama mesela Galatasaray'da bekleyen oyuncu da muhtemelen Jakobs olacak. 1.84 boyluk.
Gayet fiziksel olarak caydırıcı. Jakobs bekleyen olacak mesela enderinde. Ben özetle Galatasaray duran toplarda bu bir tesadüf değil. En kilit açıcı silah duran top olacak gibi gözüküyor. Özellikle Süper Lig'de yani bu uzunlara karşılık verecek takım çok az var yani. Gerçekten çok az var. Bunu ilerleyen dönemlerde bu kozunu çok daha net göreceğiz Galatasaray'ın diye düşünüyorum. Buradan da gün sonunda maçın fişini çeken performansa gelelim. O performansa tabii ki Gabriel Sara'dan geldi. Olağanüstü bir performans. Yani sadece duran toplarda yaptığı asistler değil ki bunlar da ciddi şekilde kilit açtı. Ki onlardan bir tanesi asist olmadı. Osimhen'in asistine dönüştü. Yani ilk bakışta ikinci duran top asistini, daha doğrusu duran top devamı Mertens'ten aldığı topla kale alanı yeniden çok iyi gönderdi. İlk golde olduğu gibi, Davinson'un yaptığı asistler olduğu gibi. Osimhen'e çok iyi indirdi topu. Hatta kimse dokunmasa bile o kavise neredeyse aynı köşeden gol olacakmış gibi. Yani Osimhen sadece dokunuyor, Abdülkerim dokunuyor, gol oluyor bir şekilde. Ama yine o kesici ortaya yapan Sara, ya tabelaya şu anda ne asist ne gol yazacak ama o golü de getiren isim Sara oldu. Ama akan oyunda da çok etkili bir performans. Yani ben her zaman onu 8-10 gibi görüyorum hatırlarsanız. Yani ön tarafta kullanmanın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum ama gerçekten bu tip rakiplere karşı Süper Lig'de birçok iç saha maçında hem 8'i hem de 10'u aynı anda oynayabilecek bir performans. O yüzden şu anda kapakta da o manşet var. 10 numara performans diye. Yani bu övgü anlamında da 10 numara ama performans olarak da 10 numara performansı verdi. Torreira'nın yanına yazılan 8 numara olmasına rağmen hücumda da final anında Mertens kadar Gabriel Sara'yı da gördük. Attığı golde topu önüne alışı, hem o baskıyı çok iyi yaptı, topu kazandı, topu önüne şut açısını yaratacak şekilde aldı. Bunlar da hep 10 numara özellikleridir. Yani skorer 10 numara özellikleridir. Çok net bir gol vuruşu ki bunu Norwich'te de çok sık yaptığını görmüştük oyuncu izlerken. Ama öte yandan işin tempo kısmında var, top kazanma kısmında var. Bir tane kritik mesela kayarak müdahale yaptı. İlk yarıda hatırlıyorum rakibe kayarak topu aldı. Hem Torreira'nın yanındaki 8 numaranın olması gereken pozisyonları aldı. Olması gereken tempoyu sağladı. Bununla birlikte oyun kurulumunu yaptı. Rakip ceza sahası etrafında skora yakın oynadı. Bu yüzden diyorum hem 8'i hem de 10'u aynı anda performansıyla ve temposuyla kaldırabildi Gabriel Sara. Ki o da erkenden oyundan alınanlardan oldu. Salı günü de çünkü çok ihtiyacı olacak Galatasaray'ın ve ciddi şekilde efor da sarf etti. Çok net bir performans oldu Gabriel Sara'dan. Zaten potansiyel bir oyuncu. Böyle bir maça ihtiyacı vardı. Çünkü bence erken oyundan alınmıştı mesela Young Boys maçında vesaire. Yani Kerem Demirbay'la birlikte de kullanma formülleri olduğunu düşünüyorum. Ama tam olarak tabelaya da etki edici şöyle net bir performansa ihtiyacı oluyor bazen genç oyuncuların. Gabriel Sara da ne olursa olsun hala genç bir oyuncu. Yani futbol yaşı olarak genç bir oyuncu. Yeni bir ülke, yeni bir iklime geldi. Yeni bir futbol iklimine geldi.
İyi bir tabela performansına da ihtiyacı vardı oyuncunun. O bundan sonra daha da yukarıya doğru ivmelendirecektir. Bu skora da etki etti performanstan sonra Gabriel Sara'nın performansı daha da yukarı gidecektir diye düşünüyorum. Ve tabii ki performansı bir başka merakla beklenen oyuncu asıl aslında hani ilk kez forma gireceği için Victor Osimhen performansını da çok merak ediyorduk. İlk 11'de başlamasını gayet mantıklı buldum ve bunun karşılığını da aldı Galatasaray. O iki duran top golünde Osimhen'in varlığı da rakip için caydırıcı bir etken oldu. Dediğim gibi Davinson vurmasa Osimhen vuracak. Ya hemen zaten sarıldı o kadar yakından. Hemen gol sevincini birlikte yaşadılar. Zaten bir tanesi kafa vuruşu asiste dönüştü ki Galatasaray'ın yeni transferlerinde böyle bir kaderi var bu arada. O attı zannediyoruz, meğerse asist oluyormuş. Ziyech de hatırlarsanız yeni gelmişti. Gol attı zannettik. Meğerse Icardi son anda kafayı vurmuş. Asiste dönüştü birden. Osimhen'in de başına böyle bir şey geldi. Ama genel olarak oyuna etkisi tabii ki maç ritmi şu anda eksik. Yani topla koordinasyonla falan hissediyorsun onu. Gitgide daha net performans verecektir ama istek, arzu, formaya aidiyet şimdiden başlamış. Yani çok beni bu kısmı daha çok şaşırttı açıkçası. Yani zaten Osimhen'in çok standart performansıyla hele ki Süper Lig'de fark yaratacağı zaten aşikar. Yani böyle bir fiziksel kalite. Normalde şu anda yani şöyle son 2-3 sezondur milyar euro harcayan birçok takımda işte United'da, Chelsea'de son 2-3 sezona bak milyar euro olmuştur verilen bonservisler. Böyle 9 numara yok. Osimhen kalitesinde bu fiziksel kalitede 9 numara yok. Osimhen normalde buralara gitmesini beklediğimiz bir oyuncuydu. O yüzden çok standart. Yani haftalardır, aylardır oynamamış performansı bile burada zaten etki edecek. Yani çok pozitif etki edecektir Süper Lig seviyesinde. Ama yani dediğim gibi o aidiyeti, etrafıyla olan uyumu şey gibi böyle yataya kalacak gibi <laughs> gözüküyor. Yani şöyle bir uğradım gidiyorum. İşte bir sene bakacağız sonrasında zaten benim yolum başka gibi bir görüntü yok. Hani bazen misafir gelir ya akşam acaba gidecek mi kalacak mı derken kendisi böyle pijamalarını giyer gelir. Hani direkt kalmaya niyetli. Osimhen'de öyle bir görüntü var yani. Ne bileyim böyle işte gol sevincine hemen Davinson'un sarılması, arkadaşlarına moral vermeye çalışması, pas alaması, kendisi pas alamıyorken pas atanı alkış. Hatta bir tane pozisyonda Rizesporlu oyuncu, savunmacı araya girdi. Son anda gol atacakken araya girdi. Onu tebrik ediyor, yerden kaldırıyor filan. Yani hem böyle genel olarak çok mutlu gözüktü. Bu da ya, tabii ki olumlu bir şey. Olumlu anlamda çok pozitifti. Yani Osimhen'in etrafında çok çok pozitif, yani pozitif enerji saçıyor adam. Pozitif enerji bombası. O konuda ben daha hoşuma gitti açıkçası performansı. Maçın en güzel golü 5 tane gol oldu Galatasaray'dan. En güzel bence Mertens'in golüydü. Çok usta Bitirici gol. Yani tam finishing işte bu. Yani o gol vuruşu tam bitiricilik becerisi. Başka bir şey o. Hep burada anlatıyordum ya. Şut atmak başka bir beceri. Mesela Gabriel Sara şut. Yani o da ceza sahası içerisinden vurdu. Gol olacak gibi şut attı. Ki golünü de buldu. Kimi oyuncu şut atar. Kimisi de bitirici vuruş yapar. Mertens'in bitirici hamle, bitirici vuruş. Kalecinin açısını gördü, köşeyi gördü. Ayağın hafif böyle üstüyle tokatladı. Yani sadece tokatladı topu. Çok temiz alt direğin dibine. Gerçekten çok ustaca bir gol vuruşu. Oyun içerisinde de Sara'yla çok uyumlu gözüktüler. Çok rahat pozisyon değişimleri yaşandı. Bazen Mertens'lerin de top aldı. Bazen Sara önde top aldı. Oyun zekalarının da uyumu artıyor gitgide. Dediğim gibi yani çift santrafora döndükten sonra Mertens'le bir formül bulmak çok kolay olmayacak ama yine rakibin seviyesine göre Mertens'i de böyle sol içe devrilen sol forvet gibi ya da işte 3-5-2'lerde iki tane çok dinamik 8 numara önündeki 10 gibi bazı maçlarda belki yine süre verilebilir ama o çift santrafor oyununa dönene kadar Sara ve Mertens'in merkezdeki rolü çok kritik. Şimdi Sallai ve Barış Alper ikisi de daha çok topsuz koşucu ve çizgiye inen driblingçiler. Çok yaratıcı oyuncular değiller. Merkezdeki Sara ve Mertens'e yaratıcılık anlamında daha fazla iş düşecek bu iki isme dönünce. Ki bu maçta da öyle oldu aslında. Yunus'u da çok yaratıcı işlerle yaparken görmedik. Hep Sara ve Mertens o kilidi açtı. Sara duran toplarıyla kilidi açtı. Sonra göbekte Mertens kilit pasları attığı gollerle kilidi kırmaya devam etti. Bunu 4-2-3-1 sürdükçe Icardi ve Osimhen'le formül bulunana kadar Mertens Sara ikilisi en kritik bölgesi olacak Galatasaray'ın yaratıcılık anlamında. Salah eklendikten sonra da böyle olmaya devam edecek. Oyuna sonradan girenlerden de Berkan'ın performansını çok beğendim açıkçası. Çok istekli gözüktü. Ama yani bu istekli olması tek başına bir karşılığı olan bir şey değil. Teknik olarak da iyi oynadığını düşünüyorum. Çok hareketliydi. Sürekli pas opsiyonu açtı. Bir iki tane mesela Osimhen'in çaprazdan vurduğu, kalecinin son anda çıkarttığı bir pozisyon var. 77. dakikada. Orada Berkan çok iyi işledi mesela. Alverler yapıp ceza sahasına girdi. Son anda ekstra pası çıkarttı. Sürekli top istedi. Yani topla buluşma sayısı da muhtemelen iyidir. Yani aldığı süreye göre. Onun da gayet formayı ister bir görüntü halinde gördüm. Yani hocam 3-5-2'ye dönersen 4-4-2 falan düşünüyorsan biz de varız buralarda gibi bir performans vardı. Yani özgüveni de gittikçe artıyor. O da önemli bir koz bu arada. Yani Berkan'ın da bu şekilde oyuna girip katkı vermesi. Çünkü gelecek dönemde üçlüye dönürse sol kanat bek için, dörtlü devam ederse orta sahalar için bir alternatif. Hatta bazen sol bek için de şu anda birinci sol bek alternatifi gibi gözüküyor. Onun da yüksek verim vermesi oyuna sonradan girip Galatasaray için pozitif bir durum oldu.
Yani kısacası yani Rizespor'un tabii oyun tarzı da önce Fenerbahçe şimdi Galatasaray'a çok karşılık verecek bir oyun tarzı olmadı ama burada cezalandırıcı oyunu oynamak da önemli. Galatasaray yine cezalandırıcı oyun oynadı. Hiç dahil etmedi Rizespor, hiç dahil etmedi. Yani gol beklentisi diye bir istatistik var biliyorsunuz. O muhtemelen çok yerlerdedir Rizespor adına. Ofansif olarak da yeterince caydırıcı oynadı Galatasaray ve skoru da çok rahat bir skoru da aldı. Ve salı gününe sakınarak girdi. Yani bazı oyuncular oyundan çıkardı. Osimhen'in maç temposunu arttırdı hafta sonundaki derbiye kadar. Salı günü de bazı oyuncularını saklayarak geçirdi bu maçı. Ve şimdi salı günü Gaziantep maçı var. Orada da bu 11'e yakın bir şey göreceğiz. Bu oyuna yakın bir format göreceğiz. Tabii yeni transferler Jakobs ve Osimhen o maçta olamayacak. Ertelenen maç olduğu için ama oyun kurgusu buna yakın olacaktır. Hatta Icardi dönene kadar bu oyun kurgusuyla devam edecek gibi. Ondan sonra Icardi dönünce muhtemelen başka bir formasyon bulacak Galatasaray. Ve Galatasaray'da şunu gösterdi bence. Evet, iletişim kötüydü. Bunu son videolarda da bahsediyordum. İletişim kötüydü. Hani çok plansız ve kafa karışıklığı gibi görüntü vardı ki belki de öyledir. Ama günün sonunda eğrisi doğrusuna bir şekilde denk geldi. Ama işte Jakobs, Sara, Osimhen, Sallai bu eklentilerle birlikte mevcut oyuncularla Davinson gibi stoperin varlığı, mevcut oyuncular Torreira gibi bir altı numaranın varlığıyla buradan takım çıkıyor. Geçen sezonki transfer dönemin son gününden itibarenki takıma göre bu kadrodan daha bir, hele ki Süper Lig seviyesinde fazla fazla güçlü bir takım çıkar. Güçlü bir oyun yapısı çıkar. Burada artık iş Okan Hoca'da bitiyor diye ki burada da doğru bir oyun kurgusu gördük. Hele ki duran top gücü, yani bunu çok sık tekrarlayacağız bence bu sezon. Fiziksel olarak duran topta Galatasaray çok ürkütücü bir takım olacaktır Süper Lig'deki rakipleri için. Bunu zaten gelecek maçlarda konuşmaya devam edeceğiz. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Maça damga vuran performanslar sizce kimdendi? Oyunu nasıl buldunuz? Osimhen'i nasıl buldunuz? Gibi soruları sizin de yorumlarınızı bekliyorum. O zaman bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.